İlişki Günlüğü Bölüm üç. Kurtarıcı Rolü ve Gerçeklik. Çok ama çok eskilerden bir gün bir tane kız vardı. Küçük bir güvercin gibiydi. Yaralıydı ve yaralanmaya da devam ediyordu. Onu gördüm ve onunla arkadaş olmak istedim. Ona iyi gelirim diye düşündüm. Hiçbir duygusal kurmaksızın yanına gittim, sokuldum. Arkadaş oldum, güzel bir arkadaş oldum. Beraber gitar çalar, eğlenir. Akşamleyin dükkanımız kapanınca saatlerce güler eğlenirdik gece yarılarına kadar. Ve her gün akşamleyin evine götürüp bırakırdım. Bunu son derece samimi söylüyorum, en ufak bir duygu beslemeden. Ailemden biri gibi görüyordum onu. O kadın kötü bir hayatı vardı. Kötü bir hayatın içine düşmüştü daha doğrusu. Çırpındıkça da daha çok içeri gidiyordu. Başka bir anlam bilmiyordu belki. Küçük yaralı bir kızdı. Onu ben görüyordum tabii ki. Onu kurtarmaya çalışıyordum. Kötü bir hikayesi var zaten. Ama olsun. Yani doğduğun ev kaderindir diye bir gerçeklik var. Doğduğun ev kaderin. Ben de böyle bir eve doğdum. Ben de böyle bir insan oldum. Bizi şu an dinleyen herkes için bu geçerli. Nasıl bir eve doğduysan kaderin de öyle oluyor. Daha sonra ben bu kızı bir gün evine bıraktım. Çok kötü sarhoştu. Eve zor bir şekilde girdi. Sonra annesi bana dedi ki Gökhan birkaç dakika bekler misin dedi. Hemen geliyorum dedi. Bir binanın yarı bodrumunda oturuyorlardı. Mecidiyeköy'de. Ben annesini bekledim. Dışarı çıktım. Bir sigara yaktım. Annesi geldi sonra yanıma oturdu. Dedi ki evladım, benim kızım sana güveniyor. Ve çok güveniyor. Senden böyle bir şey isteyeceğim ama nasıl isteyeceğim bilmiyorum. Benim kızımla birlikte olur musun dedi. Duygusal anlamda. Çok şaşırdım. Dedim yani böyle bir şey mümkün değil. Biz dostuz, arkadaşız dedim. Senden rica ediyorum dedi. Ve kurtarıcı rolünü bana o gün verdi. Sonra da doğru düzgün görüşememeye başladım. Yanına gittiğim zaman kızın gerçek duygularımla ona yaklaşamıyordum. Çünkü üstüme verilmiş bir rol vardı benim istemediğim ve bunu reddettiğim bir rol. Ama bir de gerçeklik vardı. Onun o hayattan kurtulması gerekiyordu. Çünkü çok kötüydü. Çok kötü bir hayatı vardı. Bu işi nasıl yaparım diye çok düşündüm. Kendi çalıştığım iş yerindeki patronumla da konuştum bu konuyu. Onun arkadaşlarıyla da. O zaman onlar bizim şu anki yaşlarımızdaydı. Onlarla konuşmak daha mantıklı gelmişti. <laughs> Ama bugün arkaya dönüp baktığım zaman nasıl saçma saçma roller verdiklerini, nasıl saçma saçma öneriler verdiklerini bir kez daha anlıyorum. Ama bunu yapmalıydım. En azından bunu denemeliydim. Beşiktaş'ta bir yere davet ettim. Akşam iş çıkışı oraya gidelim mi dedim.
Olur dedi, gidelim dedi. Dedim bira filan içeriz. Okey dedi, gideriz dedi. Ama kankayız yani, arkadaşız. Bildiğin arkadaşız. Gerçekten de arkadaşız. Benim içimde başka hiçbir duygu yok kurtarıcı rolü bana verilmesinden başka. Gittim. Bira içtik. Eğlendik. Bir ya da iki bira içtik. Sonra ellerinden tuttum. <laughs> Saçmalama dermecesine bakıyordu. O surat ifadesi hala ve hala aklımda. Ee, e, o <laughs> böyle başladım konuya. Dedim ki, adını söyledim. Ayşe diyelim. Yine Ayşe'lerden çok özür dileriz. Ayşe, seninle bir ilişki yaşamamız gerekiyor dedim. <laughs> Çok saçma bir cümleydi bu. <laughs> Kadının isteği olsa bile böyle bir şey yapamaz. Ve inanmadığım bir dava olduğu için. Dedi ki, ne diyorsun Gökhan dedi sen. Dedim birlikte bir ilişki yaşamak zorundayız dedim. Hala anlamadı. Dedi ki Gökhan biz seninle kardeş gibiyiz, farkında mısın dedi. Ben de dedim ki evet Ayşe, kardeş gibiyiz. Ama dedim kardeş kardeşim değilsin. Benim de bir tane kız kardeşim var. Onun adı da Ayşe dedim. Şok oldu ve kalktı yürümeye başladı. Ben de cebimden birkaç para çıkartıp bira bardağının altına koydum ve peşinden gitmeye başladım. Özür diledim, elinden tuttum. Ama hiçbir zaman bunu söylemedim. Sebebinin bu olduğunu söylemedim. O gün kurtarıcı rolüm sayesinde, yüzünden hatta kurtarıcı rolüm yüzünden dostumu kaybettim. on yıl, on beş yıl sonra onu gördüğüm zaman görememeyi düşünüyordum. Onu bir daha asla göremem diye düşünüyordum. Gördüm. Kurtulmuş, gençleşmiş, güzelleşmiş, yüzüne renk gelmiş. O dostumu kahve içerken karşımda görmek on on beş yıl sonra çok hoşuma gitti. İyi ki varsın Ayşe. Bin yaşa olur mu? Sana güzel bir hayat diliyorum. Gökhan, kardeşin her zaman senin yanında. Bunu unutma. İyi ki varsın. İyi ki benim kardeşimsin. O gün benim kardeşimdin. Sadece üstüme verilen kurtarıcı rolünü oynadım. Başarılı da olamadım. Ama beni en çok ne korkutuyor biliyor musun? Kurtarıcı rolünü oynadığım zaman ya başarılı olsaydım ne olurdu? Onu düşünmek dahi istemiyorum. Bu aslında en kötü bir senaryo. Olmaması daha iyiydi. Ez cümle, İlişki Günlüğü, Bölüm üç, Kurtarıcı Rolü ve Gerçeklik bitti.